Hastalığındaki hutbeleri. Hastalığı esnasında birkaç defa ashaba bazı meseleleri izah etmek arzusunda bulunmuştu. Bir defasında Ensarla muhacirler arasındaki kardeşliği takviye ederek şunları söylemişti. Ey muhacirler! Size dahi vasiyetim budur ki Ensar'a güzel muamele ediniz. Onlar size iyilik ettiler. Sizi kendi memleketlerine getirdiler. Hanelerinde barındırdılar. Geçinme hususunda başları dardayken sizi kendi üzerlerine tercih ettiler. Mallarına ortak eylediler. Her kim ensar üzerine hakim olursa onlara riayet etsin ve içlerinde kusur edenler bulunursa affeylesin. Ey nas! Alemde olup biten işler kaza ve kaderi ilahiye bağlıdır. Vaktiyle olacak işleri tacilde faide yoktur. Cenab-ı Hak kimsenin taciliyle acele etmez. Allah'ın kaza ve kaderine galebe sevdasında olanlara mağlup olurlar. Taraf-ı ilahiye hud'a etmek isteyenler aldanırlar. Haip ve hasir kalırlar. Ben size şefkat ve merhametliyim. Siz yine bana kavuşacaksınız. Buluşacağımız yer Havz-ı Kevser kenarıdır. Her kim havuz kenarında benimle buluşmak isterse elini ve dilini mala yaniden sakınsın. Ey halk! Günah ve masiyet nimetin değişmesine sebep olur. Eğer halk yar ve muti olursa emirler, amirler ve baştakiler de öyle oluyor. Eğer halk facir olursa onlar da ona göre olur.